Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Şehri İnşa Edin kaçıncı bölümündeyiz bilmiyorum ama yine de bakarım. Arkadaşlar bugün yanımda Poyraz var ve bugün ne yapıyoruz Poyraz?
Tabii ki de Galaktus'un amına koyuyoruz.
<laughs> Buraya harita yaptım bu arada. Ne, ne güzel, güzel mi? Hadi böyle şey topladım. Kaleye git. Kale, kale, kale. Arkadaşlar bugün artık Galaktus'un işi bitiyor.
Evet arkadaşlar.
Kale.
Galaktus'u ben çağıracağım.
Otur bakalım.
Galaktus'u ben çağıracağım.
Aa, ben çağıracağım.
Evet, evet, evet.
Hadi Poyraz. Ben çağıracağım çünkü ben savaşçıyım ya.
Arkadaşlar Galaktus'un kostümünü ben alacağım.
Otur, otur. Evet, otur bakayım karşıma. Ora, evet, otur.
Burası mı?
Basa tut, basa tut, basa tut onu. Heh. Poyraz, artık vakti geldi. Artık Galaktus'un burada işi bitecek. Tamam mı?
Evet.
Hadi bakalım. Gidiyoruz ve zırhını taktın mı? Poyraz.
Hangisini alayım kan? Hayır.
Ee, Iron Man al. Uçabiliyor ya. Ama adadan uzak bir yere çağıracağım. Poyraz ben gidiyorum, sen gelirsin.
Hayır, gerek yok. Nasıl?
Şimdi gidiyorum. Poyraz sen gelirsin yanıma zaten. Hazır mısın? Aha. Poyraz tamam, burası olur. Gel bakayım işinden. Evet arkadaşlar şöyle alalım Galaktus'umuzu. Hadi bak. Aha Poyraz hazır mısın? Şimdi Poyraz kuzenim birazdan gelecek buralara. Bekleyelim.
Dur bekle, dur bekle.
Bekle kuzenim birazdan gelecek. İşte kuzenim geliyor. Yukarı bak Poyraz. Kuzenim geliyor.
Ay.
Kuzen gel. Arkadaşlar bu benim kuzenim. Gel. Aha kuzen hoş geldin. Kuzen Galaktus geliyor mu? Kuzen ne diyor?
Evet geliyor.
Evet geliyor kuzen. Çok dikkatli olun. Benden, benden bu kadar diyor.
Bu son diyor. Son.
Hoşça kalın. Hoşça kal kuzen. Nerede Poyraz?
Gelir şimdi ya.
Nerede Allah Allah? Hani?
Aha geldi.
Ne? Hani? Oy, yukarıda! Yukarıda!
Ananı satayım.
O arkadaşlar artık bitiyor burada. Ecrine geliyorsun oğlum. Sen beni istiyordun. Gel. Allah bu ne? O işimiz bitti diyor. Gel lan gel gel. Madem beni istiyordun gel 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 lan. Kız ne oldu lan? Oo, oo, şimdi. Bunu da eğiliyor mu?
Galaktus, Galaktus'un gözü geldi.
Lan. Oh ne oluyor? Poyraz İmdat. Arkadaşlar ne oluyor? Bir dakika reklam girdi. Şu reklamı açıp geliyoruz.
Hayır.
Arkadaşlar bir dakika ben neredeyim? Ben neredeyim?
Aa.
Poyraz, Poyraz yardım etmem lazım. Hadi hadi hızlı hızlı hızlı. Arkadaşlar Poyraz'ı bırakamam. Hadi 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 hadi. Hızlı ol hızlı git hızlı. Neredesin Galaktus? Nerede nerede?
Kaan canını azalttık.
Nerede Galaktus? Galaktus <gasps> işte bu sen beni arıyorsun değil mi? Gel lan.
Hayır. Kaan et.
Bana bakıyor, bana bakıyor, bana bakmaya çalışıyor. Gel lan gel. Sen kimsin lan bana aşına atmaya çalışıyorsun? Bak bak. Lan.
Seni. Kimsin lan bana? Bana meydan okuyor. Gözüme bana meydan okuyacak. Bir dakika, çok dikkatli olmam lazım. Çok güçlü. Ah, çok güçlü, çok güçlü. Bir dakika, çok dikkatli olun arkadaşlar, reklam geldik. Arkadaşlar geldik geldik geldik, kusura bakmayın. Öf, neredesin Poyraz? Bir dakika geliyorum. Geliyorum geliyorum. Geliyorum. Lan uçamıyorum ki.
Aa, Kaan çok kötü şey. Bak bak bak.
Tamam. Bekle oğlum. Galaktus. İşin bitti. Bir dakika. Poyraz.
Kalkanım koruyordu beni.
Poyraz Galaktus tarafından katledildi.
Kalkanımın gücü neredeyse bitmiş.
Allah belanı versin. Bana, bana doğru geliyor. Gel lan gel gel.
İbrahim alayım mı?
Madem ecine doğru. Poyraz orada elitra getirsene bana lütfen. Elitra lazım.
Kaan entraf var mı bilmiyorum.
Bir kaleme bak, benim kalemde vardı da bana.
Oh! Allah!
Poyraz öyle bir ışın attı ki bana ölecektim neredeyse. Gel lan gel. Geldik arkadaşlar, gel lan gel.
Helal.
Madem beni istiyorsun.
Aa, ne çok sinirliymiş ya.
Gitti Galaktus'u gitti. Poyraz niye önüme geçtin? Niye önüme geçtin?
Lan!
Öleceğim, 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 öleceğim.
Kaan sen beni öldürdün ya. Beni öldürdün. Ayıp ayıp.
Sen ne ayıbı lan? Ne ayıbı? Sen beni öldürüyorsun mal. Geliyor, geliyor. Bu arada Galaktus geliyor, Galaktus geliyor.
Gelsin Kaan.
Lan oğlum kaç. Bir dakika. Onu uzağa götürek.
Gelsene lan.
Onu uzağa götürek. Onu uzağa götüreceğim.
Aa!
Poyraz. Ah ah beni takmış valla.
Kaan geliyor.
Ya görme görme bir dur. Bekle hadi arkadaşlar, reklam aç, reklam reklam reklam. Kaçtım. Poyraz adam manyak gibi vuruyor. <gasps> Adanın resmen yarısını yok etti. Galaktus.
Kaan ada çok güçlü. Şu anda seke seke.
Ad Evet şu anda hiçbir şey. Adaya gitme. Sakın adaya gitme lan. Galaktus gel, beni istiyorsun madem. Gel beni al lan. Gel lan beni al. Seni kaldıracağım oğlum, bekle. Kalkmıyor. Adam çok güçlü. Oh! Adam adam bana öyle bir ışın attı ki yarı. Poyraz bir dakika kaç. Onu uzağa çekeceğim, uzağa. Galaktus. Galaktus gel lan. Gel. Askerleri ışın atıyor bana. Neredesin? Onu adaya çekme. Ada, bu seri bir çok. Arkadaşlar valla kötü oldu. Geliyor, tamam geliyor. Onu uzağa çekeceğim. Onu uzağa çekeceğim. Sakın sakın yanıma gelmeyin. Yanıma gelme. Onu uzağa çekeceğim. Uzak adayı.
Aa!
Bu arada kafe takmış bu bana. Ondan geliyor. Hadi.
Bir dakika ben takalım.
Gel lan buraya, bekle.
Tamam.
Buraya kadar çekmezsem yeterli bak. Galaktus. Bir dakika nerede lan?
Ağzına etti.
Bir dakika.
Nerede o?
Galaktus neredesin?
Çaktım. Buradayım.
Orada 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 geliyor. Aya.
Kule açılmıyor lan. Ağzım açılmıyor. Kule buldum.
Poyraz.
Onun kulesi.
Galaktus. Galaktus. Poyraz sık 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 işi bitecek. Canı ne kadar acaba? Hiç görünmese ki. Arkadaşlar kusura bakmayın yanlışlıkla geldik de. Ya Poyraz biz bunu nasıl öldüreceğiz?
Oğlum bırakma.
Poyraz biz bunu nasıl öldüreceğiz? Adam ölümsüz. Keşke çağırmasaydım. Poyraz. Galiba öleceğiz. Sonumuz geldi. Gel lan benim madem yakalamak istiyorsun. Gel gel gel.
Poyraz. Oh, ananı ne yaptı bana? Ne yaptı? Hayvan gibi buradaki canım yarıları gitti. Yarısı gitti Poyraz. Uzağa çek onu, uzağa çek. Onu uzağa çekek, uzağa.
Kurtunu öldürdü.
Ne?
Suyun
Bana doğru geliyor, bana doğru geliyor, bana doğru geliyor. Galaktus.
Kaan böyle Galaktus'un canı gözükmüyor. Senin gözüküyor mu?
Bende de gözükmüyor. Ne kadar kaldığına dur bakayım. Poyraz. Gel lan madem beni istiyorsun.
Kaan bana ışın atacak bu.
Oğlum bana kafaya takmış bu.
Bu ne zaman küçülecek ki?
Küçülmez ki bu.
Küçülme özelliği var Kaan.
Ve aynen aynen onu öldürünce gelir. Bekle. Şu ay savaşçısı.
Ada bu tarafa değil. Adaya doğru gidiyor.
Hayır.
Kaan öldü.
Hayır, hayır bana doğru gel, bana doğru gel. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Umut adaya doğru çekiyorsun o zaman. Buraya gel.
Takip et beni, takip et beni.
Hey Galaktus.
Galaktus buraya gel. Aa geliyor Kaan. Adadan uzaklaştır onu.
Gel bana. Uzaklaştırın beyler hiç.
Galaktus gel buraya. Bak. Galaktus. Galaktus buradayım. Yürü Galaktus. Ha, havada gebertti beni.
Oha. Oh sıra bana geldi. Ne uçamıyorum ben?
Kaan geldim yanına.
Uçamıyorum, uçamıyorum.
Galaktus gel buraya. Takip et.
Uçma özelliği, uçma özelliğim olmuş. Uçma özelliğim olmuş. Sekiz. Ne diyor? Pamuk Seven tarafından katledildi. Pamuk Umut'un kedisi. Allah! Allah!
Kaan götünü öldürdü ya.
Aa, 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 arkadaşlar onun hayvan gibi vurdu.
Abi neredesin?
Poyraz çek komutunu kullan. Kullan komutu kullan. Komutu kullan, komutu kullan. Komutunu öldür, öldür, öldür artık onu öldürmek istiyorum.
İki.
Öldür. Galaktus ne? Nerede bu? Öldüm. O da öldürmüş mü?
Öldü. Evet öldü.
Bir yemin et. Nereden biliyorsun? Bir gidip bakalım, ben gidip bakacağım ona. Hani? Hani?
Aa bak burada bak bak bak.
Hani?
Don't sleep diyordu. Bak bak şurada.
Tamam. Dur bir dakika. Hani ölmüş mü?
Bak şurada don't.
Öl ölmedi! Ölmemiş!
Nasıl lan?
Lan nasıl?
Oo.
Adam ölme. Abi ölsene kurban oldum. Öldü! Öldürdüm!
Yes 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 yes.
Öldürdüm! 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 Öldürdüm onu.
Kaan çabuk çabuk zırhını al, çabuk zırhını al.
Bitti. Kal. Hadi bay bay Galaktus. Ölüm vakti. Bay bay. Hayır, geri döneceğim. Öldürdüm. Öldürdüm. Yes be. Öldürdüm. Ne oluyor? Gücü, gücü, kostümü, kostümü.
Kaan kostüm benim, kostüm benim.
Oha! Kardeşlerim öldürmüş.
Kardeşlerimi öldürmüş. Poyraz biraz önce kostümü bana geldi. O bana bak, bana bak, bana bak. Bir sürü kostümü var. Bak, bana bak, bana.
Hı, dur bekle bakacağım.
Poyraz. Oha, özelliklere bak.
Kaan bende de var bir sürü.
Poyraz, bunları hepsini müzeye kaldıracağız.
Bende yok abi.
Kardeşlerim öldürmüşler.
Abi bende yok.
Kardeşlerim, sizin intikamınızı alamadım. Poyraz, sen benden niye büzüksün lan?
Kaan iyi bak bana.
He?
Bekle.
Dönüşme, dönüşme, geri zekalı. Dönüşme.
Ha, bekle. What?
Ne? Poyraz, Galaktus'un işi bitti. Poyraz, gel gel son. Kostümü var ya sende bir tane. Gel ya, yanıma gel, yanıma gel.
Kaan ben adaya doğru gidiyorum.
Adaya doğru mu? Ada, herkes adaya doğru dönsün. İşini bitirdim. Galaktus artık senden güçlü. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Galaktus'un işini bitirdik. Kostümünü de aldık. O zaman LFNE.
Galaktus'un amına koy. T B.